Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim. PlayStation markasının yaratıcısı Sony, mobil platformlara oyunlar geliştirmek için yeni bir atılım yaparak bir şirket kuracağını açıkladı. Forward Works isimli yeni şirket iOS ve Android platformları için mobil oyunlar geliştirecek. Şimdilik sadece Asya için oyunlar hazırlayacak şirketin Amerika ve Avrupa tarafı için henüz bir açıklama gelmediğini belirtelim. bir Nisan'da resmi açılışını gerçekleştirecek olan Forward Works, mobil oyun dünyasının yeni yıldızlarından biri olabilir. Sobe stüdyolarının geliştirdiği M M O R P G türündeki Kader Mühürleri için Umut Uyanık Adamın Düşüdür isimli bir hikaye fragmanı yayınlandı. Anadolu'nun ve Mezopotamya'nın eski Sümer döneminden Helenistik döneme kadar olan tarihi olaylarını ve mitolojisini daha önce görülmemiş bir biçimde kurgulayan heyecan verici bir deneyim olarak nitelenen oyun, geçtiğimiz günlerde kapalı beta dönemine girmişti. Daha önce İstanbul Kıyamet Vakti, I Can Football ve Süpercan gibi oyunlarıyla tanıdığımız Sobe stüdyolarının yeni oyunu olacak Kader Mühürleri sadece P C için beğenimize sunulacak. Multiplayer T V programı sunucularından Kerem Hünal'ın da görsel tasarım ve gelişim yönetmeni olarak görev aldığı oyun, e-spor ve M M O R P G bir arada sloganıyla geliyor. PlayStation dört buçuk söylentilerinden sonra Eurogamer tarafından ortaya atılan yeni iddialara göre bu proje gerçek. Ama oyunların dört K çözünürlükte tam performansla çalışması biraz zor görünüyor. Bazı oyunlar dışında tüm triple A oyunlara dört K desteği sağlamanın mümkün olmadığını ama yine de şu an bin seksen p'de çalışan oyunların daha performanslı çalışacağı belirtiliyor. PlayStation dört buçuk ya da PlayStation dört K adıyla geleceği düşünülen sistem bakalım ne zaman tam olarak açıklığa kavuşacak. Eleştiri yağmuruna tutulan Batman versus. Superman gişede rekor bir açılışa imza attı ve ilk üç günde dünya çapında toplam dört yüz yirmi dört milyon dolar hasılat yaparak gelmiş geçmiş en iyi açılışı yapan dördüncü film oldu. Star Wars The Force Awakens, Jurassic World ve Harry Potter and the Deathly Hallows Part ikinin ardından dördüncü sırada yer alan Batman versus. Superman aynı zamanda Marvel ve D C adına yapılan tüm filmleri geride bırakarak en iyi gişe açılışına imza atan çizgi roman uyarlaması unvanının da sahibi oldu. Oyun dünyasının köklü isimlerinden olan Nintendo'nun son oyun konsolu olan Nintendo Wii U'nun üretimi durduruluyor. Japon gazetesi olan Nikkei'nin haberine göre satıştaki son stoklar da bitince artık Wii U üretilmeyecek. iki bin on iki yılında çıkışını yapan Nintendo Wii U bekleneni verememiş ve firmanın tarihinde en kötü performans sergileyen cihazlardan birisi olmuştu. Wii U'nun üretiminin durdurulması akıllara elbette bu yıl sonunda geleceği söylenen yeni oyun konsolu Nintendo N X'i getiriyor. Ortalıkta dolaşan son söylentilere göre Nintendo N X'in P S dört ve Xbox One'dan daha güçlü bir donanıma sahip olacağı ve Nintendo oyunlarının yanı sıra genel olarak triple A oyunlarının çoğunda yer vereceği iddia ediliyor. Bunlar dışında N X'in iki bin on altı yılı sonunda ilk olarak mobil versiyonuyla geleceği, ardından iki bin on yedi yılında ev konsolu olarak çıkış yapacağı ve Wii U oyunları için geriye uyumluluk sağlayacağı da iddialar arasında. Nintendo N X'in E üç iki bin on altıdan önce tanıtılması bekleniyor. Bakalım söylentiler doğru çıkacak mı?
MotorStorm ve World Rally Championship serileri ve son olarak P S dörde özel olarak geliştirdikleri Drive Club ile tanınan oyun firması Evolution Studios kapatılıyor. S C E Worldwide Studios tarafından yapılan açıklamaya göre artık kaynakların yüksek kalitesi, yenilikçi özelliği ve başarısıyla öne çıkan yapımlara harcanması gerekmekte. Şirketin son oyunu Drive Club, P S dördün çıkış oyunları arasında yer alacak ve oyunculara farklı bir sosyal yarış mantığı sunacaktı. Ertelemelerle beraber Ekim iki bin on dörtte beğenimize sunulan Drive Club ilk başta beklentileri karşılayamamış ve olumsuz eleştiriler almıştı. Oyunlarını güncellemelerle sürekli geliştiren firma ilk baştaki eleştirileri yumuşatsa da akıllarda beklenen oyun bu değildi imajını silememişti. Geçtiğimiz günlerde Microsoft tarafından Lionhead Studios kapatılmış ve bu durum yoğun eleştirilere neden olmuştu. Bakalım her geçen yıl daha da artan rekabet oyun dünyasında daha nelere sahne olacak. Netflix ve DreamWorks ortaklığıyla geri dönmeye hazırlanan ünlü çizgi dizi Voltron için bir fragman yayınlandı. Eski hatıraların yeniden canlanmasına sebep olan fragman, çizgi dizinin hayranlarını büyük bir heyecan içinde bıraktı. Bir reboot olarak yeniden yorumlanacak olan Voltron on Haziran'da ekranlarda olacak. From Software'in geliştirdiği Bandai Namco Entertainment'ın yayıncılığını üstlendiği Dark Souls üç, yirmi dört Mart itibariyle Japonya'da çıkışını gerçekleştirdi. Zorluğuyla pek çok oyuncuya saç baş yoldurtan serinin son oyununun Avrupa ve A B D'li oyuncularla buluşması ise on iki Nisan'da gerçekleşecek. P C, P S dört ve Xbox One platformlarına çıkışını yapacak oyunu biz de heyecanla beklemekteyiz. Bakalım sinir sistemimiz yeni Dark Souls'u kaldırmaya hazır mı? Birleşik Krallık'ta haftalık olarak yayınlanan oyun satışları listesinde geçen haftanın lideri Ubisoft yapımı The Division bu haftayı da liderlikle kapattı. E A Sports'un geliştirdiği U F C iki ise yeni çıkış yapmasına rağmen ilk sıraya yerleşemedi ve ikinci sırada yer aldı. Bandai Namco'nun geliştirdiği Pokken Tournament üçüncü olurken geçen haftanın ikincisi Far Cry Primal beşinciliğe kadar geriledi ve Call of Duty Black Ops üçte ilk defa ilk üç dışında yer alarak haftayı dördüncü sırada tamamladı. Bir reboot olarak yeniden ele alınacak yeni Tomb Raider filminde Lara Croft rolünü Star Wars The Force Awakens'tan tanıdığımız Daisy Ridley üstlenebilir. Rol için yapımcılarla görüştüğünü inkar etmeyen Daisy Ridley'nin Lara Croft'u canlandırmaya oldukça sıcak baktığı söyleniyor. Daisy Ridley'nin The Force Awakens'tan rol arkadaşı olan John Boyega son Tomb Raider oyunlarını oynadığını ve film haberlerini duyduğunda doğrudan Daisy Ridley'e mesaj atıp bu sensin, Lara Croft'u kesinlikle sen canlandırmalısın dediğini söylemişti. Daisy Ridley gerçekten iyi bir seçim gibi görünüyor. Umarız kendisini Lara Croft olarak görebiliriz. Nadeo'nun geliştirdiği, Ubisoft'un yayıncılığını üstlendiği Trackmania serisinin son oyunu olacak Trackmania Turbo güzel bir çıkış videosu eşliğinde oyuncularla buluştu. P S dört, Xbox One ve P C için çıkışını gerçekleştiren oyunda online ve co-op olarak dört oyuncuya kadar ekran bölme özelliği bulunuyor. Kendi pistlerinizi yapıp etkileyici manzaralar eşliğinde eğlenceli vakitler geçirebileceğiniz oyun bakalım serinin hayranları tarafından beğenilecek mi?
Superman James Bond olmak istiyor. Superman'i canlandıran İngiliz aktör Henry Cavill eğer Justice League çekimlerinden zaman bulabilirse seve seve James Bond rolünü üstlenebileceğini ifade etti. Katıldığı bir talk show programında kendisine yöneltilen yeni James Bond olmak ister miydin sorusu üzerine bu açıklamayı yapan Henry Cavill, şu ana kadar rol için adı geçen isimler arasında Idris Elba ile birlikte halk tarafından en çok destek gören aktör oldu. Bakalım yeni James Bond kim olacak? Madem yeni çizgi dizi Voltron geliyor, şimdi de ben Voltron'u oluşturacağım. Voltron'u nasıl oluşturduğumuzu hiç hatırlamıyorum. Hop Voltron! Buralar hep Voltron! Ben Voltron'u oluşturdum. Siz de aşağıya gerçekten Voltron nasıl oluşuyor yazın. Ben de okuyayım, öğreneyim. Beğene tıklamayı da unutmayın. yüz yirmi üçüncü dijital doz bitti. Voltron, haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.